Ben Allah'tan başkasını ve zatına yaklaşmak arzusuyla dinini doğrultmaktan başka bir şey bilmem. Dinini doğrulturum, başkalarını memnun etmek için değil, sırf Allah'ı razı etmek için dinine yardım ederim. Sıddık kul, dinin çığlığını, kalbine ve sırrına nasıl seslendiğini duymuştur. İnsanlar dinin sınırlarını delip öteye geçince, emir ve yasaklarını dikkate almayınca ve dini arkalarına atınca, sıddık kulun kalbi ve sırrı, dinin nasıl çığlık attığını ve nasıl yardım dilediğini duyar. Hemen ellerini kollarını sıvazlar ve dinin yanında duruverir. İyiliği emredip kötülüğü yasaklamak konusunda ona yardımcı olur. Dinin iyiliğini ister ve korur onu. Bunu nefsinin, doğasının, bilgisizliğinin ve münafıklığının gücüyle değil, Rabbinden aldığı güçle yapar. İbadet alışkanlığı terk etmektir. Bütün alışkanlık ve adetlerin yerini ibadetler almalıdır.